X faktöriyel parantezini aldığımız zaman içeride 1 artı diğerinden de x artı 1 gelecek, eşittir p diyebiliriz. Düzenlersek bunu burası x artı 2 olur. Burada da x faktöriyel olur, eşittir p. Bu bir asal sayı olduğu için bunlardan herhangi bir tanesi 1 yapacak. Buraya 1 diyemeyiz çünkü x negatif olur, faktöriyel alınmaz. Dolayısıyla şurasının 1 olması gerekiyor. Faktöriyelin 1 olduğu iki tane durum vardır. X eşittir 0, x eşittir 1. X'e 0 verirsek 0 faktöriyelden 1 gelir. 0 artı 2'den 2 gelir. 1 çarpı 2 2'dir. P asal sayı mümkün. X 1 olduğu zaman yine 1 faktöriyelden 1 gelir. 1 artı 2'den yine 3 gelecek. 3 yine asal sayıdır. Bunun dışında herhangi bir sayı gelmez. 0 veya 1 buraya yazıldığı zaman 0'ın karesi eksi 0 veya 1'in karesi eksi 1, sonuç yine 0 olacaktır. Doğru cevap C'dir.